Evet, kesiyoruz.
Hiçbir şey tam olarak öğrenemediğin ama her şeyden biraz biraz bir şeyler kaptığın bir bölüm.
Yani tıbbı patolojik bağlılık derecesinde sevmeyen kimse gelmesin.
Kesinlikle yeterli değil. İslam ilimleri bir giriş, bir anahtar olarak görebiliriz belki ilahiyatı.
İşletmecilerden ziyade iktisatçılar yönlendiriliyor. Özellikle devlet kurumlarında, Merkez Bankası'nda, Borsa İstanbul'da, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nde.
Para kazanmak isteyen bence okumamalı. Bunu şimdiden böyle direkt söyleyeyim.
Matematikle aranız çok iyiyse, iyiyse demiyorum çok iyiyse, sıkılmıyorsanız, fizikle aranız çok çok iyiyse gelin.
Ankara'daki şu an bence psikoloji lisans imkanları İstanbul'a göre daha iyi.
İstanbul'da ilk üç sıraya hangi fakülteleri yazar?
Devlet olarak kendi mezun olduğum üniversiteyi yazardım. İstanbul Üniversitesi. Hem